Büyük şair. Nasıl duyduğumu hatırlamıyorum Nâzım Hikmet adını ama 1992 ya da 93 yıllarında Çeşmeliyim ben, Çeşme'de büyüdüm. Çeşme'nin çarşısında bir kilise vardır. Onun önünde küçük bir sergi açılıyordu, kitap sergisi. O sergide kıpkızıl bir kitap görmüştüm, kırmızı. Nâzım'a Armağan. Cem Yayın Evi'nden çıkmış. Sanıyorum 1990 tarihinde basılmış. Ama benim kitabı aldığım tarih 92-93, yani ben 14-15 yaşlarındayım. Kitabı aldım ama hani beni kitaba götüren şeydi neydi diye sorarsanız eğer Nâzım büyük şair. Kafamdaki şey. Biraz da şiire meraklıyım. Kitap bir derleme, belki biliyorsunuzdur. İlk kısımda bazı yazılar var. İkinci kısımda da Nâzım'ın şiirleri var. Yazılardan hemen hemen hiçbir şey aklımda kalmadı ama Mehmet Ali Aybar'ın Nâzım'a dair bir açlık grevi anısı var. Hayal meyal onu hatırlıyorum. Şiirler derseniz şiirlere hayran olduğumu söyleyemem. Neden? Bence hayranlık ve hayret birbirine karıştırılıyor. Hayret, hayranlığın ilk aşaması. Bir hayret ediyorsunuz. Ve bizde genellikle hayranlık denilen şey hayret oluyor. Sürekli devam eden hayret. Neden hayranlık diyemem? Çünkü hayranlık için ben belli bir takım kriterlerin, estetik ölçütlere sahip olması gerektiğine inanıyorum şairin, yazarın, ressamın. Ben de 14-15 yaşında bu kriterlerin hiçbirisi yok. Ama Nâzım'ın şiiriyle karşılaşmak bende bir sarsıntı yaptı. Bazı hazır yargılarımı ortadan kaldırdı. Bu hazır yargılardan birincisi şiirin biçimiyle ilgili, ikincisi içeriğiyle ilgili, üçüncüsü şairin konumuyla ilgili. Şiir Nâzım'da hayatın böyle her yerinden filizlenebilecek bir şey gibi. Hemen her şey şiire dönüşebiliyor. Adam şiiri adeta bir bardak gibi, su gibi, bir keser gibi, bıçak gibi, herhangi bir şey gibi kullanıyor şiiri. Bu bir kere bende bir deprem yarattı. Çünkü o şiiri okuduktan sonra şiir benim konuşma dilimin bir parçası oldu. O şiirle birlikte ben de konuşmaya başladım. Bir de Nâzım'ın bir diğer dikkat çekici özelliği bence 14-15 yaşındaki bir çocuğu etkileyebilecek. O da Türkçenin şarkısı. Yani o Türkçenin şarkısına vuruldum diyebilirim.
Nâzım'a Armağan ilk okuduğum kitabıydı. Daha sonra ben su istasyonunda pompacı olarak işe başladım. Galiba 93-94 civarı. Pompacılık olarak çalışırken ikinci yılımda yan tarafta Yeni Çeşme Gazetesi'ni çıkartan Aydın Korkmaz vardı. Aydın Korkmaz'ın matbaası vardı. Aydın abi solcu, komünist, Nâzım'a aşırı hayran. Orada büyük mücadelesini, şehirdeki büyük mücadelesini bırakmış. Taşra'da muhalif bir şekilde yaşıyor. Kaymakama muhalif, yapılan işte ne bileyim icraatlara muhalif. Aydın abi bana Nâzım Hikmet'in yeni şiirlerini verdi hatırladığım kadarıyla. Bir de Memleketimden İnsan Manzaralarını verdi. Bu şiirleri ben tabii heyecanla okudum. Nâzım Armağan kitabından bazılarını biliyorum tabii ki. Özellikle yeni şiirleri biliyorum. Ama Memleketimden İnsan Manzaraları beni çok etkiledi diyebilirim. Bir de bir arkadaşım var. Hala arkadaşım Ertan Peker. Onun babası da solcuydu, öğretmendi. Bir de onların evinde Nâzım Hikmet'in kendi sesinden şiirlerini dinlediğimi hatırlıyorum kasetten. Bu şiirleri ben şimdi YouTube'dan baktım, oradan buradan baktım, yok. Sanıyorum bunlar ya 45'liklerde ya plaklarda, bilemiyorum artık. Bir tanesi işte bu daha sonra sağcılar çok söz konusu etti ama Akif, büyük şair, inanmış adam diye bir pasajı olan şiir. Sonra başka bir anıyı atlayacağım ama bununla çok ilgili. Kurtuluş Savaşı destanını okurken bir baktım o inanmış adam duruyor fakat büyük şair çıkmış. Burada ben şey yoruyorum. Sadece Nâzım sağ tarafından bloke edilmiş, makaslanmış, uzaklaştırılmış birisi değil. Sol kesim de bir şekilde Nâzım'ı hem de en yakınları Nâzım'ın şiirini anlamamızın önünde bir engel olarak dikiliyorlar. Neden derseniz işte efsaneler, aşklar, kişisel maceraları, tanıklıklar, arkadaşlıklar. Bunların hepsi çok değerli olmakla birlikte şairin etrafını böyle bir yumak gibi sarıyor ve biz şiire ulaşamıyoruz. Nâzım'ın şiirine ulaşamıyoruz diye düşünüyorum. Nâzım komünist, hani bunu biliyoruz. İkincisi uzun yıllar cezaevinde yatmış, 13 yıl. Bunları biliyorum. Şöyle diyeyim ben size, yine Aydın abinin matbaasında bir kitabın üzerinde panzer resmi görmüştüm. Ve Nâzım'ın da işte siyasetinden etkilendiğim için ikisi kafamda denk düşüyorlar. Nâzım'ın şiiriyle panzer. Ben de bir şiir yazmaya çalıştım.
Panzerlerin tatlı uykusundan uyandırmaya geldiği bir devrimci üzerine. Devrimci uyuyor ama panzerler onu tutuklamaya gelmemişler, uyandırmaya gelmişler. Böyle bir şiir yazmıştım. Yani ağırlıklı olarak demek ki Nazım'dan bana gelen ilk bilgi, Nâzım hakkında bana gelen ilk bilgi onun siyaseti. Bu da tabii şiirinin anlamamızın önündeki engellerden bir tanesi diye düşünüyorum. İlk şiirlerim açısından sorunuza cevap bulmaya çalışırsam eğer, ilk şiirlerimi yazarken Nazım'ın bu dizeleri kırmasından çok etkilenmiştim. Dize kırmanın nasıl bir işlevi var şiirde? Önce onu bir kendi açımdan açıklamaya çalışayım. Cümleyi, dizeyi kendi anlam birimlerine bölüyorsunuz. Hem tematik olarak, hem ses olarak, hem de işte göndermelerinizin gideceği yer olarak. O açıdan Nazım'ın şiiri bende memleketimden insan manzaraları özellikle o etkiyi yarattı. Bir dizeyi otopsi etmek gibi. Ben böyle mesela çok şiir yazdım kırık dizelerle. Fakat ilk şiir kitabımda sanıyorum 3 ya da 4 şiir vardır. Tanrıların çektiği halaya katılan adam, Tanrıları yıldıran fener, Tanrıların karıştığı insanlar. Bunların hiçbiri siyasi değildir. Ama Nazım'ın o yüksek sesli şiir tonunu içerirler ve kafiyeyi kullanırlar. Nazım'ın o otopsi işlemini ben dediğim gibi hep kullandım ama oradan her zaman bir şiir çıkarmadım. Aklıma gelen şeyi kurcalamak, onun derinliğine inmek, içinde ne var diye bakmak istediğimde dizeyi kırdım. Yeri geldiğinde topladım da. Nazım'ın diğer beni etkileyen diğer bir özelliği hayatı boyunca şiir düşünmüş olması, şiirle düşünmüş olması. Yani şiir onun için eline kalemi alıp icra ettiği bir şey değil. Hayatıyla birlikte gelişen bir şey. Ve bu bence bir şairin diğer şaire verebileceği en büyük esinlerden biri. Diğeri de şu, Nâzım Hikmet bana olduğum yerden, olduğum şekilde başlama cesareti verdi. Nazım'ı okuduğum zaman işte gidip birkaç ansiklopedi karıştırmak zorunda değilim. Nazım'ı okuduğum zaman ağdalı konuşmak zorunda değilim. Nazım'ı okuduğum zaman şiir ne işe yarayacak, insanların hayatında nerede duruyor diye düşünmek zorunda değilim. Olduğum yerden, olduğum şekliyle başlayabilirim. Tabii ki bu cesaret ortaya illaki bir şiir çıkarmaz ama bazı büyük şairler, yazarlar, ressamlar, sanatçılar böyledir. Size başlama cesareti verirler. Bazıları da sizin sonraki serüveninizi yönlendirirler.
Nâzım Hikmet'in etkilediği şairler kimlerdir diye düşündüğümde benim aklıma hemen iki tane isim geliyor. Bir tanesi Ahmet Arif, diğeri İsmet Özel. Bunun dışındaki o toplumcu etkisi de, gerçekçi etkisi de bence çok dişe dokunur şeyler çıkarmıyor ortaya. Ama tabii ki şimdi diyeceksiniz ki Attila İlhan da var. Ama Attila İlhan o da kendine başlı başına bir şair. Diğerleri gibi, Ahmet Arif gibi, İsmet Özel gibi o da başlı başına bir şair. Fakat bence onun daha başka kaynakları da var. Nazım'dan farklı, daha derin kaynakları da var diğerlerinde olduğu gibi. Ve ondaki ağırlık Nazım'dan değil sanıyorum. Nâzım Hikmet'in Memleketimden İnsan Manzaralarını felsefe olarak kendime yakın buluyorum. Yani estetik, şiir tabii ki bunlar üç parçaya bölünemez. İşte bir şiirin bir estetik yönü var, bir felsefe yönü var. Bunların bence hepsi bütündür. Ahlak da işin içinde olmak üzere. Bunların bence hepsi bir bütündür. Memleketimden İnsan Manzaralarında beni etkileyen şey şu. Önce şöyle ben kendi kendime bir sorup cevaplamaya çalışayım. Nâzım modern mi, klasik mi? Yani romantik mi, lirik mi, öncü mü? Ne yani? Nâzım nedir bu ülkede diye ben sorduğumda bir yönüyle modern diyorum, bir yönüyle de klasik diyorum. Neden klasik dediğimi önce açıklamaya çalışırsam, ben modernin birçok tanımı var ama moderne dair benim en çok benimsediğim tanım ya da belki zaman içerisinde kafamda oynaya oynaya şekillendirdiğim tanım şu. Öncelikle beni ele alma biçimi. Şimdi bir aydınlanma çağı olmuş Batı'da ya da işte bizde divan şiiri var vesaire. Descartes'tan bu yana bütün Batı'da bir bütünlüklü ben var. Siz ister bir felakete doğru sürüklenin, ister refaha doğru gidin, temel bir aksı izliyorsunuz. Bir gelişim çizgisini takip ediyorsunuz. Fakat modern çağa geldiğinizde modern size zaten daha işin başında işte Fransa'da Rimbaud'larla falan ben bir başkasıdır diyor. Ya da Freud çıkıyor. Sandığınız gibi değil diyor işler diyor. Yani içinizde bilmediğiniz bir insan da var diyor. Ben parçalanıyor. Bütünlüğünü kaybediyor. Bu anlamda Nâzım klasik tasarıma gayet uygun. Bütünlüklü bir ben taşır şiirinde. O anlamda ben Nazım'ın şiirini ve Nazım'ın kendisini modern bulmuyorum. Ve bunda Nazım'ın bu bakışında ideolojisinin de çok önemli bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Bütünlüklü bir ben var. Bütünlüklü olmayan, parçalanmış bene biz ikinci yeni şiiriyle, garip bile değil, ikinci yeni şiiriyle işte Turgut Uyar'la, Edip Cansever'le 50'li yıllarda tanışıyoruz. Ve 60'lara doğru da bunlar gittikçe kuvvetlendiriyorlar. İşte Edip Cansever'in neyi vardır mesela?
Çağrılmayan Yakup'u, adam Yakup mu olduğundan, Yakup olmadığından emin değildir. Ama Nâzım her zaman kim olduğundan emindir. Nerede durduğundan emindir. Nereye seslendiğinden emindir. Şimdi klasik tasarım kısmı bu. Modern nasıl oluyor peki? İşte orada Benerci niçin kendini öldürdü ve memleketimden insan manzaraları benim için devreye giriyor. Nâzım şiiri düzyazıyla bitiştiriyor, mektupla bitiştiriyor, tiyatroyla, sinemayla ve o memleketimden insan manzaralarında kamera göz tekniğini kullanıyor. Gayet modern teknikler, işte 20'li yıllarda, 30'larda Ezra Pound'un, T.S. Eliot'un İngilizce yazılan şiirde yaptığı şeyleri Nâzım 41'de sanıyorum başlıyor şeye. Memleketimden insan manzaraları Nâzım da yapıyor. Bir anda memleketin her yerinde gezen bir göz çıkıyor ortaya. Her türlü insanla, insanları bölmüyor. İnsanları kimisini sevmiyor, kimisini seviyor ama hiç bölmeden korkunç bir karmaşayı alıyor, önümüze koyuyor. Onun bu tavrını ben şeye benzetiyorum. Mahler'e benzetiyorum. Mahler bir gün panayırdayken işte demiş, ulaşmak istediğim müzik bu. Yani bu karmaşa, bu uyumsuzluk. Ama Mahler tonalite içerisinde müzik yapan birisiydi. Tonalitenin sınırlarına doğru gitti. Ondan sonra gelen Schönberg atonaliteyi buldu ve parçaladı. Nâzım da bence tonalitenin sınırlarına gitti. Yani o klasik şiirimizin gerek divan olsun gerek hece ölçüsüyle yazılan klasik şiirin bütün öğelerini aldı, sonuna kadar götürdü. Diziyi parçaladı, bütün sınırlara kadar gitti. Ama atonalite Nazım'da yoktur. Nâzım ritmi sever, sesi sever. Sevdiği için de her yerde bir uyum arar, bulur. Yani batılı bir modern şairin işaret ettiği uyumsuzluklara, yani sessel, estetik anlamdaki uyumsuzluklara Nâzım uğramaz. Nâzım toplumsal uyumsuzlukları birebir yakalar ki bence en genç olduğu zamanlardan beri yaptığı bir şeydir bu. Ve onu hiç çekincesiz bir şekilde şiirine koyar ama estetik parçalanma yoktur. En genç olduğu zamanlardan beri bir uyumsuzluğu yakalar dediğimde aklıma hemen şu geldi. Bilirsiniz onun Ağa Camii diye bir şiiri vardır. Ağa Camii'nde bir anne ölürken evladı ışıklı kahvelerdedir. İşte Nazım'ın böyle bir duyarlılığı var. O toplumdaki o tezatı, o mücadeleyi, o çapraşık şeyi alıyor, yakalıyor anında. O yüzden de Nazım'dan korkuluyor bence. Nazım'a bilinçli bir şekilde gönderme yapmadım ama zaten iyi bir şair sizin bilinç dışınıza yerleşir. Size bilinç dışınızdan hükmeder. O anlamda Nazım'ın etkisini ben çok açık bir şekilde bir çırpıda cevaplayamam.
Nâzım dediğim gibi bütünlüklü bir yapının peşinde. Ben ilk şiir kitabım çıktığında yapılan söyleşilerde bana sorulan sorulara hep şöyle cevap verdim. Yani bir bütüne ulaşmak istiyorum. Fakat benim ulaşmak istediğim bütün artık modern şiirin birbirinden bağımsız epizotlarını bir araya toplayan bir bütün. Nâzım'ın bütünü ise az önce açıklamaya çalıştığım gibi orada değil. Yani o başka bir noktadan bakıyor şiire. Onun beni çok bilinçli bir ben, tasarımı gayet yerli yerinde, ufku belli. Bense öyle değilim. Ben onun yanında parçalanmış bir insan olarak kalıyorum ama sağ olsun Nâzım diye biri yaşadı ve bu dünyaya gelmekten fevkalade memnun bir insan bu. Şiirinde de söylediği gibi. Hayatı boyunca kendisini hiç yalnız hissetmediğini birçok şiirinde ben hatırlıyorum, öyle hatırlıyorum. Söylediğini hatırlıyorum. Mektuplarında söylediğini hatırlıyorum, şiirlerinde. Başına ne gelirse gelsin yılmamış bir insan. Nâzım'dan belki de bana geçen en büyük şey bu cesaret. 835 satır Pierre Loti şiiri. En çok etkileyen beni o. Neden derseniz ben o şiiri okuduğum zaman Nâzım'ın niye yasaklandığını, Nâzım'ın 1938'lerden 40'lardan sonra Türkiye'nin ne yöne gideceğini o şiirden ben anlıyorum. Neyin Türkiye'de yüceltileceğini ve neyin Türkiye'de göz ardı edileceğini o şiir bana apaçık veriyor. 835 satırdaki Pierre Loti şiiri. Kimsenin aklına herhalde Pierre Loti'ye kafa tutmak gelmemiştir. <laughs> Bu açıdan da çok değerli bence. Şimdi şöyle, ben şiir yazarken hep çapraz giderim. Yani yazdığım şiirin A etkisi altında kaldığını düşündüğüm anda B'ye giderim. B etkisi altında kaldığını düşündüğüm anda C'ye giderim. Yani yazarken yaptığım okumalar hep o yöndedir. Hiç doğrusal okumam. Hep çapraz, karşıt uca gitmeye çalışırım. O manada mesela bir şiirde seste tıkandığımda Nâzım'a gidiyorum. Tek doğrusal gittiğim şair o. Çünkü şiirde bir şeyi bağlayamadığımda bağlamları çok sıkı kuran bir şair olduğunu düşünüyorum Nâzım'ın. Bana da bu konuda çok yardımcı olduğunu düşünüyorum. Yalnız Nâzım'ın o noktada bir de kusuru var. Şu, Çok kolay, hazır bir takım kafiyeleri atlayabiliyor. Mesela ben proleterim be birader, proleter. Yani söylerken şiiri biraz zorlandım ama 3 dize bu. Oradaki ben proleterim, birader, proleter, bu çok kolay bir kafiye. Elbette bütün kafiyeler kolay oldukları izlenimini uyandırırlar ama ayrıca o kolaylığın ardında bir kapının daha bulunması lazım. Kafiye çünkü bizi bir sınıra getirir, bir kilide getirir. Kafiye dolayısıyla o kilide geliriz. Ondan sonra başka bir anlam alanına doğru açılmamız lazım. İşte Nazım'ın böyle bir anlam alanını açmayan, sadece kafiye olmakla şiirin içinde kalan yerleri var. Onun bir kusuru. Ama onun dışında hani ben onun şiirini okuduğum zaman ses olarak rahatlarım. Türkçe olarak rahatlarım. Dilimi benim açar. O anlamda ben çok faydalanıyorum. Yazar kimliğiyle doğrusu hiç bağlantı kurmadım. Ama şurası da bir gerçek. Nazım'ın romanı ve tiyatro hepsini okumadım. Bir romanını okudum. Tiyatro oyunları ve romanı bize çok önemli tarihsel belgeler sunuyor. İşe oradan bakarsak Nâzım ufuk açıcı bir adam ama estetik olarak Türkçe lezzetinden daha öte bir şey aldığımı Nazım'dan sanmıyorum düz yazısından. Kesinlikle. Öncelikle kararlılığı beni çok etkiledi. Hiçbir zaman kendisini o yalnız hissetmeyen cesareti beni çok etkiledi. Bir de başından geçen bütün maceraya rağmen estetik değerleri en üst seviyede tutmaya çalışması etkiledi. Yani onun başyapıtı dediğimiz Memleketimden İnsan Manzaraları cezaevinde yazılıyor. 41'de başlıyor. Şimdi böyle bir adam en zor koşullar altında bile estetiği yüceltiyor. Sonra cezaevinden çıktıktan sonra işte Rusya'ya kaçmak zorunda kalıyor. Rusya'ya gittiği zaman ilk tepki gösterdiği şey ne? Orada toplumcu gerçekçi denilen edebiyatın gelmiş olduğu nokta. Çünkü adam için kafada önemli olan şey estetik. Adam estetikle ahlakı hiç birbirinden ayırmamış. Hep yan yana düşünmüş ve hiç korkusuz bir şekilde orada da konuşuyor. Yani Türkiye'de Mustafa Suphiler hakkında nasıl konuşuyorsa, Menderes'e nasıl kafa tutuyorsa orada da Stalin'e kafa tutuyor. Bu çok anlamlı, çok değerli.
Hep ben düşünüyorum, Nâzım hani cezaevine girmeseydi, kitapları yasaklanmasaydı, Türkçe şiir nasıl gelişirdi, nasıl ilerlerdi diye. İşte biliyorsunuz Nâzım'ın yasaklı olduğu yıllarda Garip çıkıyor ortaya. Sanki hiç Nâzım diye bir şair olmamış gibi. Yani Nâzım'ın 1929'da yazdığı şiirin belki de ne bileyim, küçümsemek için söylemiyorum ama belli ölçütleri ortaya koyarsak bir adım gerisinde bir şiir, Garip şiiri. Nâzım Garip'i 10 kere içeren bir şair. Ama 40'larda işte Garip var. İkinci Yeni bambaşka bir şey. 40'lı yılların toplumcularını etkilemiş Nâzım. Çünkü Nâzım'ı okuyanlar da var. Böyle bir durum. Hiç bilemiyorum. Yani bir şairden bu kadar uzak kalıp ondan sonra Türkçe'ye 1965'te sanıyorum yeniden kitapları Mehmet Fuat basıyor. 1965 itibariyle kitapları basıldığında nasıl bir etki yarattığını bilemiyorum. O yılları yaşamadım. Ama hani yaşayanlar, Atol Behramoğlu, İsmet Özel vesaire diğerleri belli ki çok etkilenmişler. Yani şiir oradan bir kuvvet almış, ses almış. Aynı zamanda Nâzım'ın tavrını da benimsemişler. Biliyorsunuz Nâzım Putları Yıkıyoruz diye Resimli Ay dergisinde yanılmıyorsam bir şey başlatıyordu. Program her sayısında işte bir şairi hedef alıyorlar. Benzer şeyler 70'lerde, 60'ların işte sonunda 70'lerde bu Halkın Dostları dergisinde yapıldı. Tavır olarak İsmet Özel ve Atol Behramoğlu'nun Nâzım'dan böyle etkilendiğini anlıyorum. Ama şimdi benim gibi ilk şiirini 1999 yılında yayımlanmış bir şairin bu kadar geniş bir soruya, yani yaşamımın içine nüfuz etmediği bir alana cevap bulabilmesi gerçekten zor. Şimdi Nâzım ilk şiir kitabını yayınladığı zaman bu heyecanla karşılanıyor. Hani Nâzım'ı herkes gelip de bir tokat atmıyor. Hatta göklere çıkartılıyor. Peyami Safa övüyor benim hatırladığım kadarıyla. Ahmet Haşim övüyor. Şiiri bir tartışma yaratıyor. Ve hatırladığım kadarıyla yine Ahmet Haşim'in onun şiiri hakkında hem bir övgü olarak kabul edilebilecek hem de ilk değerli eleştiri sayılabilecek bir sözü var. Yani diyor bu muhteşem bir orkestra fakat hep marşlar söylemese diyor. Bu çok anlamlı. Nâzım Hikmet o yenilikçi tavrıyla beraberindeki kendi kuşağına bir şiir getirebildi mi onu bilmiyorum. Çünkü o dönemden bu döneme hatırladığımız, hani Nâzım ölçüsünde hatırladığımız bir şair yok. Öyle bir şair hatırlamıyoruz. Fakat Nâzım'ın etkisinin hem 40 kuşağında Ondan sonra 60'lı yıllar itibariyle 60'ların, 70'lerin, 80'lerin şiirinde etkili olduğu çok açık, apaçık. Ama ben bir diğer etkisini daha Nazım'ın önemsiyorum. Kim Nazım'ın elinden geçmişse, işte Kemal Tahir, Orhan Kemal, kim hatta Mehmet Fuat, kime mektup yazmışsa onu bir şekilde adam etmiş Nâzım. <laughs> Ona bir yön vermiş. Çok etkili bir insan olduğunu öyle anlıyorum. Oktay Rifat'a yazdığı bir mektubu okumuştum ben. Ama hiç kaynak veremeyeceğim. Çok gençlik yıllarımda. Diyordu ki, şiirin biçimi ince bir kadın çorabı gibi olmalıdır. Muhteşem yani. <laughs> Oktay Rifat iyi bir ders almış bence. Keşke o dersi ben alsaydım. İşte yani keşke Nazım'ın etrafını bu kadar çok siyasetle, aşk hikayesiyle, efsaneyle örmeseydik. Bence daha kolay ulaşılabilir bir şiiri olurdu ve bence genç kuşakları etkilemekte, en azından şiire yönlendirmekte, Türkiye toplum hayatını şiirin de içinde bulunduğu bir şey olarak inşa etmekte çok önemli etkileri olabilirdi. Ama bugün bence o anlamlı etkisi yok. Fakat şiir olarak ölmüş bir şairden bahsetmiyoruz. Yani Nâzım yaşar çünkü bir şairi yaşatan şey kendisinden sonra gelen şairlerdir. Çok büyük bir şair olsanız bile gelenek dediğimiz şey sizden sonra gelen şairle kurulduğu için, sizden sonra gelen kuşaklarla kurulduğu için sizi yaşatan şeyler de o kuşaklar olacak. Ve bu kuşaklar var. Yani Nazım'ın ilk şiirlerini yayınlamaya başladığı 1910'lu yıllardan, değil mi? Yanlış söylemiyorum. 1902 doğumlu olduğunu tabii 1910'lu yıllardan bugüne kadar böyle kuşaklar olduğuna göre Nâzım şiiri ölmeyecek. Çünkü Nazım'ın bütün kitaplarını saklasanız da Nazım'dan etkilenen şairler yaşıyor.